Benim kızım yok ki damadım olsun Nizamettin.
Ben kendisiyle görüştüm. Davayı geri almayacağını söyledi. Burada avukatın şahsı çok önemli değil Ziya Bey. Avukat vazgeçse de, hatta kızınız vazgeçse de konu kamu düzenini ilgilendirdiği için dava sürecektir.
Benim malım mülkümden kamuya ne?
Biz gereken girişimlerde bulunduk Ziya Bey. Hakimin ilk celsede bu davayı bitirmesi için elimizden geleni yapacağız.
Kızımın arkasında kim var Nizamettin? Bana bu hançeri saplaması için elini tutuşturan kim?
Dava avukatı ile ilişkilendiriyorsanız Polat Ziya Bey. Ama açıkçası bu akıl kârı değil. Kızınız hezeyan içinde de olabilir.
Dediğim gibi Nizamettin. Benim kızım yok.